Çocuklarla evde. İyi hadi sen de hazırlan, geç kalacağız hadi.
Ay 5 saat kaldı.
Telaşlanma, yetişeceğiz.
Merak etmeyin, yetiştireceğim.
4 saat kaldı.
Öleceğim heyecandan.
Saçlarınızda beyazlar var. Gelin bir gün boyayalım.
Yok, seviyorum onları, ben elletmem.
Asla dokundurtmaz. Benim zorumla permayı yaptırdı.
Ama rahat oldu böyle, çok düzdü.
Dalgalı da bir de yakışıyor. Yüzünüz çok güzel.
Ay yok canım.
Görüşürüz.
Hayırlı işler.
Sağ ol canım, eline sağlık. Seni de şeyini bırakayım buraya. Sağ ol. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun, mutluluklar dilerim.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz, iyi günler. Çok güzel oldu.
Ya Kerim nerede kaldın ya?
Geldim abi, geldim. Siz neredesiniz, berberde mi?
Evet, evet. Aldın mı sen arabayı?
Aldım aldım, merak etme, 15 dakika sonra oradayım.
Tamam canım, görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Peki ne yaptınız?
Ceza verdim demeyin.
Konuşularak çözülmeyecek hiçbir şey yoktur.
Hayatım, bak kim var burada.
<laughs> Günaydın. Hoş geldiniz Lale Hanım.
Hoş bulduk.
Birlikte yürüyüş yaptık Lale Hanım'la. Sonra da bizimle kahvaltı etmek için zor ikna ettik.
Çok zarifsiniz.
Ne güzel.
Ankara gezisinin detaylarını da sen yokken ondan öğrendik.
Çok verimli geçmiş.
Evet, yani uzun zamandan sonra çok güzel gelişmeler oldu. Lale Hanım'ı tanımak büyük şans. Elinde çok önemli anahtarlar tutuyor.
Galiba bizim için en önemli anahtar yan evin anahtarı oldu.
Fırsatların ne zaman nereden çıkacağını bilemiyorsunuz. Ben de karşıma çıktığında her türlü fırsatı değerlendiriyorum.
Neredeyse yandaki evi bilerek satın aldığınızı düşüneceğim.
Sohbet ve kahvaltı çok güzel ama benim işe gitmem gerekiyor. İyi günler.
İyi günler.
Günaydın sevgili ailem.
Biri daha yürüyüşten döndü.
Oo, Lale Hanım da buradalarmış. Günaydın, afiyet olsun.
Merhaba.
Üstünü değiştir de gel istersen, birlikte kahvaltı edelim.
O anca vurur kafayı yatar. Gece ağır geçmiş belli.
Yok be abi, işteydim. Sabaha kadar çalıştım. Madem herkes burada size bir sürprizim var. Bundan sonra Lale Hanım'la da beraber çalışacağımıza göre onun duymasında da bir sakınca yok. Rüzgar Enerjisi projesinin izni Mayıs ayından önce çıkıyor.
Emin misin?
Çok eminim. Kaynağım sağlam, sen biliyorsun.
O halde acele etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Bu bizim için iyi bir gelişme galiba.
İyi. Hem de çok iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.